Evet arkadaşlar, bugün bir şeye baktım da. En stüdyoma hoş geldiniz ve hala 22 aboneyiz ama yani 25 aboneye 3 tane abone kaldığı için ulan 3 kişi abone olsun, bu ne derseniz boş verin. Zoom. Ana oğlum, zoom yaparak kirpiğim düşmüş. Kiprik. Ulan burada güneş şeyi vardı. Oha. Ayar yapıyorum da. Ha böyle güzel. Arkadaşlar 25 abone çok az kaldığı için yani stüdyo dediğim ayrıca yani bizim balkon. Yani balkon olduğu için bundan sonra burada çekim yapacağım. Oradan güneş geldiği için buraya geçtim. Normalde oraya doğru video çekecektim de. Veya burada oturup çekecek. Oğlum böyle burada oturup da çekince biraz daha güneş arttırsak. Ha şöyle otururuz. İşte böyle. Birazcık dağınık buralar, o yüzden çekmiyor. Ondan sonra işte oğlum ben 25 aboneye özel. Ha, yeni stüdyo. Allah'ım. Allah'ım bu ne ya? Neyse. Araba geç. Gelin biz şurayı izleyelim. Yani ne yapacak hiçbir şey bulamadım. Oğlum bu ne? Yok bir şey. 6 katlı sitenin 6. katında oturursanız böyle bir manzaraya sahipsiniz. Bu arada arkadaşlar şurada görebilirseniz bir gıdım deniz var da ben de göremiyorum şu an. 6. katta olduğumuz için deniz gözüküyor. Antalya'nın Konyaaltı gözüküyor. Balkonda insanlar oturuyor. Ben çıkmışım. Oğlum şu perdeleri kapatsana. Ali. Ali, lu, Ali. Oradaki perdelere nasıl yetişeceksem ben. Aksiyon. Eğlence. Matematik. Abuzittik. Stick, stick, stick. Allah seni.
İnşallah kimse bakmaz. Ulan ya boş yere taşıdım bunu. Aksiyone macerayı. Yani şimdi izleyelim. Zaten bana bakmıyor ki hiç kimse. Baksalar ne? Bir bat. Oğlum yemi... Şu motorluyu gördünüz mü? Ben de pek ya bir şey anlamıyorum da. Çektiğimden. Siz mi? Ya ben delirdim mi? Arada yeni saç modelim böyle. Allah'ım, WhatsApp'taki profil fotoğrafımı yapmaya çalışan ben. O sırada yaptım. <laughs> Ya. Ulan? Ulan ne ya? Kuşu ulan dedi. Oğlum siz göremiyorsunuz tabii. O kadar iyi çekmediği için kamera. Oğlum bir şey diyeceğim bak. Şurada çitler var, görüyorsunuz mu? Bak şuradaki hayvan gibi ağaç var ya. Ulan neyden göremiyorsunuz bu arada siz? He ulan şuradaki duvardan göremiyorsunuz. Bakın şuralarda bir yerde. Nerede lan? Ben de göremedim. Heh. Ulan parmağımı çeksene. Heh. Bak şuralarda bir çit gibi bir şey var. Yok mu? Oğlum bir saattir ona uğraşıyorum ya. Başka bir konuya geçsem daha iyi. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Okul nasıl? Ya oğlum 55 yaşındaki Allah'ım 55 yaşına ne ara gittim? Ben kendi kendime mi konuşuyorum? Yoksa yanlış mı şey yapıyorum? Arkadaşlar bu arada Ronaldo'nun hani Juventus'ta böyle şey var ya. <laughs> Onun gibi oldum. Aynen. Oğlum bir tane çocuk 0.50. Gerçi benim babam 0.50 dönüyormuş.
Yani o çocuktan daha iyi bisiklet sürüyordu babam. Sürüyormuş. Önceden öyleydi. Şimdi yapamıyorum. Oğlum çok iyi gözüküyor lan. Görebiliyor musunuz mu? Şurası hareket ediyor. Ve dişin sallanıyor. Şeydi değil mi? Aynen. Nasıl göstereceğim ben ya? Hafif sallanıyor ya. Hıyar yerken fark ettim ya. Alejandro Garnacho, Garnacho, Alejandro Garnacho. Ben iyice baba. Ben bir video yükleyip ondan sonra bu videoyu yükleyeceğim. Neden diye sormayın. Ben de. Oğlum gözüm acıdı. Şu olmaz. O videoyu ben çok özene özene yapmıştım da. Neydi hakikaten lan o? Dışarı aktar dedim. Kapkutu. Ulan kapkut ne ala? Al işte bu da benim terlik. Aa. 32, 33. Allah'ım ya. O ön kaldırıyor lan o çocuk. Görebiliyor musunuz? Oğlum nereden görüyor? Oğlum göremiyor musunuz ya? Görüyorsanız parmak kaldırın. Oğlum nereye görüyorsunuz lan siz? Ha, geçti gitti ya. Bir saattir orada turluyor. Kesin yine gelir oradan bir ön kaldıra kaldıra böyle. Oğlum ben daha böyle yapmayı zor ya. Eğer şu anda zor yapmıyorum. <laughs> Şöyle kaldırıp indiriyorum. Alejandro Garnacho. Ne yapalım bro? Ben bu buzdolabı. Ben bu buzdolabı. İnşallah burada kimse yok. Yok bir şey.
Bir şeye bakıp geldim. Gelin. Tabii ki de buzluğun için hiçbir şey yok. Çilek var ama bozulmuş olabilir. Oğlum muz vardı lan bizde. Anne. Muz nerede? Muz nerede?
Muz mu? Mutfağımız var.
Tamam, çok bir yerimi çektim. Zaten sadece kendimi çekeceğim. Tamam, sen çıkar gidebilirsin.
Kalanlara bakayım.
Yine yemezsem bozulacak mı?
Hmm.
Tamam. Ben mutfağa geçiyorum.
Ne soğukmuş burada.
Mutfağa geçtim ben. Değişik çıktı muz. Allahu Ekber. Bir şey diyeceğim, vlog gibi ha. Bayağı vlog gibi oldu. Kısa vlog. Ha. O. Hı. Oğlum ben sakın yemeyin diyecektim de. Ya muzun nasıl olduğunu görmüyorum. Ya bu çok kötü ya. Parmağım nedir? Bakın şurada bir adam var. İnşallah bu videoyu... Oğlum zaten 22 abonem var. Kim izleyecek? Dünya nüfusunun yarısı kadar bile. Yani bir gıdımı kadar bile değil. Bu arada kesin hepsi bizim sınıftan ha. Sadece 3 kişi başka kişi herhalde.
Videomuzun sonuna ya da gelmeyelim. Kim geldiyse ona göre gideceğim. Eğer babam geldiyse gitmeyeceğim. Arkadaşlarım geldiyse gideceğim. Anne! Kim geldi? Babam mı? Zil sesi duydum. Zil sesi duydum. Kimse gelmemiş. İlginç. Abi. Ben ne yapıyorum? Aklıma çok güzel. Bir dakika bekleyin. Geliyorum. Geliyorum. Babam mı geldi? Anne, ben çok önemli bir şey yapabilir miyim? Evet, geldim. Şimdi bir şey diyeceğim. Aldığım kaşığa bir bakar mısınız? Ülker çok lütfen telif yemeyeyim ya. Telif yersin. Siz bunu biliyor musunuz? Oğlum içinde su var lan. Lan. Bir dakika. Bu da güzel de. Çilekli çikolata ayrı bir güzel bu arada. Çilek.
Bir şey yemek için <laughs> sizin okuldaki yemekler nasıl? Bizimki anne yemek. Bu arada önceki okulum, yani anaokulum öyle güzel bir yemek veriyordu ki üf, Dorekis. Şu an oraya giden en son nesil biziz. Ve en büyük grupta biziz. Venüs. Venüs. Venüs sınıfındaydık biz. Allah'ım. Sorsalar sınıfın ne? Venüs. Allah'ım ya. Bir kere öğretmen Kızıl Gezegen şarkısına. Canlıların tek eviyim. Bak sadece Mars kısmını hatırlıyorum. Bir de dünyanın yarısını. Canlıların tek <laughs> evi olaydın. Bal tutan parmak. Bence çok fena olmadı videoda. Benim elim battı. Bura battı. Yani göremiyorum. Neyse birazcık götürelim.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Beni 25 aboneye ulaştırmayı unutmayın.